Sor Sorabilirsen kanalından ben Yahya. Bugün halkımıza bir saat sonra öleceğinizi bilseniz ne yapardık diye sorduk. O zaman cevapları hep birlikte izleyelim. İyi seyirler. Bir saat sonra öleceğinizi bilseniz ne yapardınız?
Beklerdim. Ne yapardım ya? Beklerdim. Öleceği bilen insan ne yapar? Ya bir saat sonra bir de yani hani birkaç ay olsa yer içersin, gezersin, hayatını yaşarsın. Bir saat yani kısa bir süre. Bir saatte ne yapılır? Bir şey yapmazsın yani, beklersin. Bilemezsin ki hakikaten ölümün saatini, saniyesini de bilemezsin. Her an olabilir. Sorduğun soru ürküttü beni ya biraz. <laughs> Onkoloji hastasıyım zaten ben.
Ya.
Tırsıyorum böyle, ben panik atağımdır. Sorduğun soru var ya, tam nereden denk geldin sen bana?
Bilmem, Allah şifa versin inşallah buradan dualarım.
Amin amin amin. Herkese, bütün hastalara versin inşallah. İyi.
Bir saat sonra öleceğinizi bilseydiniz ne yapardınız?
Ölürdüm.
Bir saat sonra öleceğinizi bilseniz ne yapardınız?
Bir saat sonra öleceğimi düşünsem ne yapardım? Kanka <laughs> bence <laughs> içimden bu geldi yani şu an. Bence başka ne olabilirdi? Başka başka. Deli gibi uyurdum abi ya. Saatlerce. Hiç uyanmak istemezdim. Orada öldüğümü düşünürdüm yani. O kadar yani şu an.
Tamam. Bir saat sonra öleceğinizi bilseniz ne yapardınız?
Ne yapardım? Giderdim bütün düşmanlarımı vururdum ya. Valla. Yani vururdum.
Düşmanınız çok mu?
Ya sevmediğim insanlar var. Aslında bazen düşünüyorum da zaten bir saatim kalmış. Ya da kredi çekerdim. Bir sürü para harcardım. Zaten kredim ölünce siliniyor. Bir sürü alışveriş yapardım. Böyle.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Yani bir saat sonra öleceğinizi bilseniz ne yapardınız?
Ne mi yapardım? Bir saat sonra öleceğimi bilsem ne yapardım ben ya?
Ne yapardınız?
Vallahi herhalde bir vurgun yapardım. Önce bir çoluğun çocuğun geleceğini kurtarmak için. Nasıl yapardım onu da bilmiyorum tabii. Bana kim ne verir? <laughs> Doğru mu?
Doğru.
Kim verecek bana? Ancak vurgunu da zenginler yapıyor, siyasiler yapıyor. Bizler yapamayız ki. Vurgunu da onlar yapıyor.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Yapacağım budur başka. Yoksa yaşım olmuş 66 yani bu saatten sonra ben ne yapabilirim ki? Elimden hiçbir şey gelmez vallahi. Bir saat sonra öleceksem şöyle sevdiklerimi başıma toplar, güzel bir helalleşirdim. Hadi eyvallah der giderdim işte. Yapacak şey bu. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, kolay gelsin. Bir saat sonra öleceğinizi bilseniz ne yapardınız?
Büyük ihtimal dolaşırdım. Gezerdim yani, hiçbir şey yapmazdım. Bu kadar basit.
Ha, teşekkürler, kolay gelsin. Bir saat içinde öleceğinizi bilseniz ne yapardınız?
Ne yapardım? Giderim abdest alırım, namaz kılardım.
Teşekkürler. Bir saat içinde öleceğinizi bilseniz ne yapardınız?
Yaptığım gibi ibadetlere devam ederdim. İbadetlerime.
Güzel, teşekkürler.
Zamanı kısaltmaya çalışırdım.
Siz ne yapardınız?
Yatardım. Uyurdum yani. Ölmeyi seviyorum.
Zevkli şeyler yapardım.
Tamam, teşekkürler. Kolay.
Eğer bir saat sonra öleceğinizi bilseniz bir saat içinde ne yapardınız?
Allah'a iman ederim. Hayırlı ölümler istiyoruz inşallah. Sağlıklı ölmesini istiyoruz.
İnşallah dayıcım. Teşekkür ettim abi.